Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma, akşam saatleri ve ben kamerayı yeni elime alabildim bu hafta. Benim için yoğun geçen bir haftaydı. Şu anda da böyle üstümde bir yorgunluk var. Hafta içi pek fazla bir şey çekemedim o yüzden. Hafta sonu girmeden bir videoyu başlatmak istedim. Bu hafta sonu maalesef annem gidiyor. Pazar gününe uçak biletini aldık. Özellikle hafta sonuna almıştık biletini, ben de onu uğurlayayım diye. Çünkü genelde burada gündüz saatleri oluyor uçaklar. Ama bugün bir anda öğrendim ki hafta sonu bir hizmet içi eğitime katılmam gerekiyormuş. O da sabahtan akşama kadarmış. Buna birazcık üzüldüm. Çünkü yarın da annemin doğum günüydü. Hafta sonu beraber geçirecektik. Pazar günü de onu uğurlayacaktım. Ama maalesef planımızda böyle bir değişiklik oldu. Halil'in de askerliği bitiyor yarın. Bugün son günüydü. O da önce Manisa'dan Antalya'ya geçecek. Daha sonra bu hafta içi Kars'a gelecek. Hafta sonu eğitimde olacağım için muhtemelen yine çok fazla bir şey çekemeyeceğim. Artık bu videoyu ne zaman koyarım bilmiyorum. Yarın eğitim bitince yine annemle bir yerlere çıkarız. Bu akşam da doğum gününü kutlarız. O yüzden videoyu başlatıp bir şeyler çekmek istedim. Evde de son kalan eksik eşyalarımız geldi sonunda. Bayağı uzun bir süredir bekliyorduk. Neredeyse bir ayın sonunda son kalan şifonyer ve baza başlığımız eksikti. Onlar geldi. Şifonyer şöyle şuraya koyduk. Evdeki bayağı bir eşyayı toparladı. Güzel oldu. Burada da baza başlığı var. Bu da çok güzel oldu. Perdelerle uyumlu oldu bayağı bir. Zaten ona göre almıştık. Sonunda eksiklerimiz tamamlandı. Tamamlandığı için de bir dolu ev turu çekeceğim. Ama artık Halil gelince beni çeker. Önce bu evde bir boş ev turu çekmiştik. İzlemediyseniz onu da buraya bırakırım. Yerleşmiş haliyle de bir video çekeceğim. Onu da yakında yayınlarım. Şimdi mutfağa geçiyorum. Bir yemek hazırlayacağız. Annem de burada.
<laughs> Kars'taki son iki günü, hatta bir günü yarın kaldı.
Evet. Evet. Ama tam bir ay oldu.
Maalesef ben yokum yarın.
Evet, tam bir ay oldu. Artık benim zamanım doldu. <laughs> Süre bitti, gidiyorum.
Nasıl geçti Kars günleri?
Güzel geçti, iyi geçti.
Beğendin, sevdin?
Beğendim. Değişik yerler gördük. Değişik, e, değişikti yani. Çok güzeldi. Ne diyeyim Ezgi'cim, harikaydı ya.
Evet. Anne harabelerine gidemedik, Çıldır Gölü'ne.
Güzeldi işte. Evet.
Biraz üzüldüm, o yüzden annemi götürmek istiyordum ama şu anda araç yoktu.
Ama işte oralarda uzak.
Biz de hani ikimiz o şekilde gitmeyelim dedik.
Evet. Başka zaman yine geliriz inşallah.
İnşallah daha sonra yine geldiklerinde Halil'le beraber götürürüz.
Aynen.
Ben de hiç görmedim artık. Biz de gideriz herhalde yakınlarda.
Önce siz bir keşfedin. Sonra biz de geldiğimiz zaman bizi de gezdirirsiniz.
Evet inşallah. Gelin ama yine.
Tamam canım benim, inşallah.
Videonun başında bir kargo açmıştım ama anlatmaya fırsat olmamıştı. İçinden bu çıktı. Bu bana ablamın ev hediyesi. Sürpriz yapıp göndermiş. Karaca'nın Multifry diye bir ürünü bu. Bizde daha önce Kumluca'daki evimizde Tefal'in Actifry'ı vardı. Böyle bir kaşık yağda sağlıklı yemekler yapabiliyorsunuz. Patates, kestane her şey oluyor sanırım. Zaten burada üstünde bayağı bir şey yazıyor. Patates kızartması, kestane, ızgara sebze, tavuk, et, balık hepsi oluyormuş. Gerçekten güzel ve değişik bir hediye oldu benim için. Bu şekilde kullanılıyor. Biz de şimdi patates kızartması yapacağız. Bunda bir kaşık yağda oluyor. Bir kere denedik. Tadı da çok güzel oldu. Hem de sağlıklı oluyor kızartma yerine. Size de kullanırken göstermek istedim. Bizim menümüzde bugün patates kızartmasıyla köfte var. Şimdi makineyi yüz seksen dereceye getirdik. Boş olarak beş dakika ısınacakmış. Daha sonra da patatesleri koyacağız. Yarım saat onlar kızaracak içinde. Patateslerimizi içine koyduk. Bir kaşık zeytinyağı koyacağız. Biraz da tuz atacağız. Bu şekilde yarım saat kadar pişecek.
Evet, otuz dakika.
Hı hı. Patatesler pişene kadar bugün gelen kitaplarımı da göstereyim dedim. İki tane kitap sipariş etmiştim. Bunlardan birisi Okul Psikolojik Danışmanlarına Yaygın Sorunlar için Yol Haritası. Gerçekten benim için etkili bir kitap olacak. İçeriği de çok güzel. İçeriğinde okulda sık sık karşılaşabileceğimiz sorunlara ilişkin açıklamalar var. Böyle bir kitaba ihtiyacım vardı, o yüzden güzel olacak. Diğer söylediğim kitap da Kemal Varol'un Aşıklar Bayramı kitabı. Geçen videoda size bahsetmiştim. Kars'ta bir film çekiliyordu. Netflix'te yayınlanacak. Kıvanç Tatlıtuğ oynuyordu. Hatta karavanları da göstermiştim. Çekildiği yere de gitmiştik. İşte o filmde bu kitaptan uyarlıyorlar. Biz de film yayınlanmadan bir kitabı okumak istedik. Güzel gibi. Evet, bu şekilde patateslerimiz de pişti.
Gerçekten kızartma gibi oluyor ve çok daha sağlıklı. Ablama da bu hediyesi için çok teşekkür ediyorum. Severek kullanacağım. Çok öpüyorum onu burada. İyi ki doğdun benim canım annem. İyi ki doğdun da benim annem oldun. Yoluma hep ışık tuttun. Düştüğümde kaldırdın ve hep yeniden başlamamı sağladın. Hep destek oldun. Sen olmasan yapamazdım. Seni çok seviyorum ve bu sevgiyi anlatacak bir kelime yok. İyi ki varsın. Ertesi günden merhabalar. Şimdi eğitimden geldim. Erken saatlerde bitti neyse ki, ben daha geç biteceğini umuyordum. Hatta yarın da erken gidecektim ama öğleden sonra olacakmış. O yüzden çok mutlu oldum çünkü önce de söylemiştim, sabah annemin uçağı var, onu uğurlamak istiyordum. Artık beraber havalimanına gideriz. Bugün de Kars'ta hava gerçekten muhteşem, çok sıcak. Hiç böyle on altı Ekim gibi değil. O yüzden annemle dışarı çıkacağız. Bir gastro Kars'a gitme planımız var. Hem de doğum günü zaten. Bugün öyle son defa birlikte vakit geçireceğiz. Dayımla yengem de anneme sürpriz bir pasta göndermişler. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Bir kahve içeceğiz öyle. Havadan mıdır nedir? Acayip uykum var ama erken de kalkmıştım. Yorgunluk var. Arkamda gördüğünüz bina defterdarlık binası. Bence Kars'taki en güzel tarihi binalardan bir tanesi. Bu bina da Baltık mimarisi tarzında yapılmış ve Cumhuriyet'in ilanından sonra Kars Valiliği binası olarak kullanılmış. bin dokuz yüz seksen sonrasında da restore edilip böyle defterdarla çevrilmiş. Hala da defterdarlık olarak kullanılıyor. Bu sokakta bayağı bir tarihi bina var ve sonbaharın yaşandığı en güzel sokaklardan birisi.
Defterdarlığın karşı tarafında da bir park var ve burada bir Atatürk heykeli var. İnternetten okuduğum kadarıyla bu heykel bin dokuz yüz otuz bir yılında yapılmış ve Atatürk'ün gerçek boyut ölçülerine göre yapılmış. <laughs> Annem gitmeden bir sokak kestanesi yemek istiyordu, denk geldik.
Evet ya. Gerçekten.
<laughs> Nasıl?
Hı hı.
Sıcaktır. Şimdi de Gastro Kars'a geldik. Bakalım burada neler yiyeceğiz. Tam Gastro Kars'a girecektik ama rezervasyonlu çalışıyorlarmış. Özellikle cumartesi günü olduğu için maalesef benim de aklıma gelmemişti. O yüzden orada oturamadık maalesef. Şimdi başka bir yerde şansımızı deneyeceğiz. Gastro Kars'a giremeyince biz de Moloko Restorant'a gittik. Yine içeride çok bir şey çekemedim çünkü hep müzikli oluyor mekanlar. Ama güzeldi orası da, yemekleri de ambiyansı da çok güzeldi. Şimdi yavaş yavaş eve dönüyoruz artık. Böyle kafelerin önünde de her yerde ateş yakıyorlar akşamları, çok güzel görünüyor.
Kars günleri bitti. Gidiyorum Ezgi ben. Kendine iyi bak, tamam mı canım? <laughs> Annesinin bir tanesi.
Duygusal anlar. Şimdi havalimanına geldik. Bir saatten fazla var uçağa. Biletini alacağız. Check-in'i yapmıştık akşam.
Hı hı.
Annem gidiyor.
Evet, gidiyorum. Kars hoşça kal.
Birkaç gün.